Girebilir miyim?
Gel. Gel de azıcık çatayım sana. Ne biçim doktorsun sen? Bebek geliyor diye dünyayı ayağa kaldırdın.
Ne bileyim ben, kitap öyle yazıyor.
Başlarım senin kitabına şimdi. Daha 2 ay varmış. Bir de erken doğum diye doktorluk tasladın bize.
Ayıplama sevgilim, doktor kendi hastasına bakamaz. Hele hastası senin kadar kıymetli olursa.
<laughs> Kabahatini güzel örttün koca bebek. Hadi evimize.
Oh maşallah maşallah!
Ayağı bile kalkmış.
Ah yavrusu!
Hiç böyle loksa görmemişim.
Bebek kızdır yoksa oğlandır?
<laughs> Henüz biz de bilmiyoruz.
Daha bebek doğmadı.
Kavu, ben de bunu örmüşüm.
Bunu da ben!
Güzel olmuş he?
Ya, tebrikler yenge hanım.
Mersi mersi.
Hoş geldiniz çocuklar.
Beyler, beyler yoldan. Kusura bakmayın, bu da bizden.
Hepiniz o kadar iyisiniz ki! Sevincimden ağlattınız beni! Çocuğumu bunda gezdirirken hep sizi anacağım.
Yürü be karı, sen davranıncaya kadar büyüyecek çocuk!
Aman göreceksin torunu, patlama sen de! Serseri! Aa, ah canım evladım kalkmış!
Tabii, aslandır benim kızım!
Eve mi? Ama hemen yürümek olmaz ki!
Uyuyor mu?
Bilmem.
Kız mı oğlan mı?
Bilmem.
Deli mi bunlar?
Kendimiz bakalım mı?
Önce ben göreceğim torunumu.
Ne yapsan önce ben bakacağım, hadi.
Sen kim oluyorsun lan?
Bana bak, karışmama!
Ha, sen de!
Şimdi...
Oh kokuşu!
Aman canım!
Aa!
Aa, nerede benim aslan torunum?
Burada.
Aa,
Aa!
Ya!
bunlar bu, lazımlık ne olacak?
Sen kullanırsın. <laughs> Ya bu loğusa şerbeti ne olacak?
Hadi ver onu da ben içerim.
Zıkkım iç!
Allah cezanı.